<clears throat> En son Tunceli'ye gelmiş. Şehirde bir anket %38 oy alarak TKP'yi deviriyoruz. Ulusal anket %2'lik bir oyumuz var. Çok parti. Hadi şehri inceleyelim. Nasıl bir yermiş Tunceli? Tunceli yükselt yükselt. Penaltı etkinliğine katılalım bir de. Hadi. Piu. Tuttu. Top kalecinin içinden geçti. Tunceli Belediye Başkanı adayı. Ha, tuttu. Hadi. Hadi 150 150. Hayır. Hadi. İnanırsak, ardımıza koyarsak ve umut edersek yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ve bu motivasyon konuşmasından sonra gol attık. Şimdi top Mars'a gidecek de neyse. Topu aya gönderdik. %40 başarı. He. Hayır. Şimdi Tunceli'me bura. Nasıl bir şehir bura? Çok gelişmemiş. Hemen seçim vaatleri biz veriyoruz. Ekolojik kule. Yeşil bir ülke vaat ediyoruz. Hemen. Hemen yerleşim oranlarını böyle iyileştireceği bizi. Bu bir cami. Hemen daha iyi bir cami. Ardından eksik olan ne var? Burası niye böyle? İşsizlik var. Fabrika yükseltme vaadi. Evet, ekolojik kule vaadi. Veriyoruz da vaadi veriyoruz. Yapacak mıyız? Kim bilir? Belediye hizmetlerinden buraya daha iyi bir hastane. Ardından belediye binası bu. Geç. Daha iyi bir itfaiye için vaat veriyoruz. Daha iyi bir belediye. Belediye. Ve %0,35 oy aldık. Bu daha da çok oy kaybetti. Günü geç. Harita. Tunceli artık bizimdir. Yine merkeze geri dönüyoruz. Kanun teklif ediyoruz seçmenleri mutlu etmek için.
Niye herkes kadın arkadaki? He. Askeri. Evet, başkan yardımcısı geldi. Geliyor var. Adam çakma artık. Bom. He, kabul ettirdik. Seve seve kabul etti. Neyse. 60 paramız olmuş. Hemen. Büyük bir şehirde daha. Hemen. Enver Paşa. Böyle çok yaratıcı bir ad. Üst kıyafet böyle, böyle olsun Enver. At. Siyah. Ayakkabı siyah. Kardeş şapka. Saç. Kıyafet. Uf. Osmanlıcıyız. Neyse seç. Tane otobüsüyle git. Part otobüsüyle git. Hı. Şimdi Tunceli'den gitmemiz yarım saat sürecekti neyse. Hı? Hı? Hop. Hoppa. Hı. Duvara çarparız, arabaya çarpmayız. Bazen küçük sürtüşmeler olabilir ama. Deyip arabaya kafa atmamız. Hadi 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 hadi. Aa, geçtik. Geçtik. İstanbul kazanmaya kazanamayacak galiba bu sefer. Hoppa bak. İşte araba da değil böyle sürünür. Siz hiç böyle araba süren gördünüz mü? Göremezsiniz tabii. Hadi yetişiriz o otobüse, yetişiriz. Hadi hadi hadi. Arkadan <laughs> bodozlama gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hayır. Hop. Kırpayı. Şeyde az kaldı zaten. Hı.
Hemen. Hemen. Arabaya arkadan çarptık direkt. Hemen İstanbul il sınırını birazdan görürüz diye düşünüyorum. Gördük bile. Geldik. Geldim, gördüm, aldım. Geldim, gördüm, 889. Ha. Bir düzenleyelim hadi. Yurt tasarım. Kısa zamanda büyük işler. <laughs> Cami, dünya, bebek, cami. Bu ne? Cami, bebek. Şimdi bebek. Cami, yol. Evet. Dünya, fabrika, işçi. Dünya, fabrika, işçi, ta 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 ta. Fabrika, ev, milliyetçilik. Bu neydi? Unuttum, boşver. Paramız bitti. Kitap, fabrika, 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 yol, dünya, işçi, fabrika. Fabrika, fabrika, dünya, yol, işçi, fabrika. Ya ne batırması ya? Sinop'ta kaldık ya biz, İstanbul'daydık. Salla salla salla. El sallıyorlar. Bir çok güzel bir şey başarmışız gibi. 157.14. Herkes bizi çekmeyebilir mesela burada. Bu ne? Nasıl yani? Ha, İyi Parti'ymiş bu birden. Birden karıştırdım ben, şaşırdım. Öf. Ama ala olmadı. O halde yapabileceğim tek bir şey kaldı. What? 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 He, paramız yok. Para olmadan hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi geç günü geç. Yükselt. Bir para ne? Kalan parayla da İstanbul'a seçim vaadi. Hadi. Ekolojik apartman için seçim vaadi veriyoruz. Ay seçilirsek yaşir bir ülke. Bunu en üst seviye yükselt ve televizyona çıkalım. Burada da mesela YTV özel yayın. Dombilik var burada bir tane.
O işçi var ya, o işçi, o köprüler, o evler, o eğitim sistemi. Hayır, yanlış şey. P O P O P. Hadi, hadi. Çok stresli. Hadi devril. Devrim üstü. <laughs> Devrimci Hareket Partisi. Piyu piyu. Hadi devririn. Devrilsin bile. Hadi hadi hadi. Heh. Onu yıktık. Onu da yıkamadık. Yıktık. Yıktık. Adam küfrediyor lan ona. <sighs> Anketle. Nasıl? İstanbul kazanamayacak mesela. Hadi. Ekolojik kule. Hemen. Hemen. Ekolojik kule. Bütün İstanbul'u yavaş yavaş yenileyeceğiz. Bu ne? İş yeri seviye 1. Biz bunu iş merkezi haline getireceğiz. Ne? Okulmuş. Küçük bir okul. Biz bu okulu büyüteceğiz. Hemen. Hemen. Ardından bu ne? Alışveriş. İş alanı. Büyük alışveriş merkezi kuracağız. Tamam, İstanbul bitti. İstanbul'u da aldığımıza göre öf, %10. Bakayım, %11 olduk. Bakayım. Tunceli %40 da bizde. Burası %43'le. Orada sıradaki hedef. Neresi olsa genel merkeze. Kurultay düzenliyoruz.
Tamam. Alkışlayacaksın tabii. Alkışlayacaksın diyorum, alkışlayacaksın. Kaparsın çenenizi. Alkışlayanların konuşma hakkı var burada. Adam olun böyle. Bak şimdi nasıl adam oldular. Evet. Yani yedi para yedi. Kanun teklif edelim. Amaç seçmenleri mutlu etmek. Evet, bedelli asker. Bu sefer bununla ilgili. Evet, başkan yardımcımız geldi. Oko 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 oko. Gelen var. Gelemiyor artık daha doğrusu da neyse. Küt. Ay, nasıl görüyorsun adam iyileşti mı? Piyu. Gelemediler.